Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. İnşallah görüntü böyle iyidir. Arkadaşlar evet, 2024 Haziran 3 Haziran sabah saat 2.35'te yavaş yavaş yollara dökülüyoruz. Canlı canlı Sıla Yolu başlıyor. Arkadaşlar şansıma şöyle ben karşısını göstereyim ve size anlatayım başıma neler geldi. Yağmur başladı arkadaşlar. Çok kötü bir şekilde yağmur başladı. Ne oldu ne bitti. Tam her şeyi hazırladım arkadaşlar. Kalktım, giyindim, hazırlandım. Ben şöyle yavaş yavaş yollara da döküleyim. Bismillahirrahmanirrahim. Tam arabayı yükleyeceğim. Tabii sizler Sıla yoluna çıkanlar bilirsiniz. Tam son hareket etmeden en son arabaya ne konur? Yolluklar filan, bunlar tabii buzdolabında olduğu için arkadaşlar onların arabayı tabii ufak tefek şeyler var. Kablodur, mablodur. Kısa pantolon unutmuşum. Onları hazırladım. Bunları arabaya dolduracağım. Arkadaşlar bir yağmur, bir yağmur, bir yağmur. Nasıl yağmur ama biliyor musunuz? Ya seller götürüyor İsviçre'yi ya. Şimdi biraz dindi şükür. Bakın gece yarısı saat 2:36 şimdi şu an. Arkadaşlar arabayı doldururken bir elimde şemsiye, öbür elimde kablo, öbür elimde yolluk, öbür elimde yok, o kadar elim yok ya. Her neyse. Siz anladınız ne demek istediğimi. Bir taraf bir elle kapıyı açmaya uğraşıyorum ama nasıl yağmur yağıyor? Yani 2 saniyede zaten sırımsıklam oldum. Resmen sırımsıklam oldum. Arabaya en son eşyaları attım, kapıları kapattım. İçeri girdim. Hanımla vedalaştım. Hakkımızı helal ettik. Helal olsun arkadaşlar. Ve yollara döküldüm. Ama sorun yok, sorun yok. Neden sorun yok? Sırımsıklam olduğum için sorun yok. Türkiye'de 35 derece sıcaklık varmış. Daha ileriden hava arkadaşlar böyle kıpkırmızı gözüküyor gibi. Neden onu şimdi size söyleyeceğim. Şu ağaçların arkasında büyük bir şehir var. Oradan ışıklar geliyor onların. Onun için kırmızı oyansı. Biz şimdi buradan tabii otobana doğru yol alıyoruz. Nerede kalmıştık? Türkiye'de 35 derece sıcaklık varmış. Ve şimdi adım adım Sıla Yolu. Hadi hep beraber gidelim, ne dersiniz? Siz herhalde şimdi bu videoyu seyrederken sabah olacak. Olmuş olacak.
Gel şuradan şehrin içinden geçeyim ya, daha iyi Wil'in. Will'e de bye bye diyelim, ne dersiniz? Bakın Wil yazıyor burada, Wil. İsviçre Wil arkadaşlar. Merak edenler Murat Bozdoğan nerede oturuyor? Hep merak ediyorsunuz. Burada Thurgau'da oturuyorum. Aslında Aargau'da ben büyüdüm, meslek yaptım filan ama ondan sonra işte iş icabı, aşk icabı bizi Thurgau'a hayat gönderdi diyebilirim. Sabah 2:38 şu anda Murat'ın çenesi açıldı. Haydi bakalım, Allah kolaylık versin. Murat sen bu çeneyle gidersen Türkiye'ye gidene kadar turşun çıkar. Az konuşsan çok iyi olur diye söylüyorum kendime. Arkadaşlar dün size bir video hazırladım. Bilmiyorum seyrettiniz mi? Benim anılarım diye. Bu videoyu çok arkadaşlar beğendi. Bunun ikinci serisini de isteriz dediler filan. Arkadaşlar tabii ki Sıla yolunda çok anılarımız var. Çok şeyler oldu. Bunlar da tabii ki yavaş yavaş gelecek. Ama şimdi müsaadenizle gelin şu Sıla yolunu bir beraber atlatalım. Ne dersiniz? Güzergahımız arkadaşlar İsviçre, Avusturya üzeri Bregenz tarafından Almanya, Almanya Münih, Münih Salzburg, Salzburg Villach, Villach Zagreb, Beograd. Öyleydi değil mi? Beograd. Ondan sonra Belgrad. Belgrad. Siz Belgrad diyorsunuz. Biz Beograd diyoruz. Beograd, Belgrad. Her neyse yani sıkımsa işte boş ver. Ondan sonra Sofya. Ondan sonra efendime söyleyeyim Edirne, Çanakkale, Karacabey, Bursa. Güzergahımız böyle gidiş. Dönüşte bir ihtimal Yunanistan'dan dönmeyi planladım ama aması var işte. Bazen öyle aması maması oluyor. Bakacağız. Duruma göre bakacağız. Bakalım yorumlarda da ne gelecek. Daha çok Yunanistan istenirse Yunanistan'dan geliriz. Zaten Türkiye'de fazla kalmayı planlamadım arkadaşlar. Dönmem lazım. İşlerim güçlerim var İsviçre'de. Bazı arkadaşlar dedi, aa ne güzel bayramı Türkiye'de geçireceksin. Arkadaşlar ben bayrama kadar oho dönüp de işe başlamış bile olacağım. Ama geldikten sonra göreceksiniz, siz de şaşıracaksınız. Bir kısa süre sonra bakın buraya sol tarafa radar da koymuş Şerif, köyün şerifi, şerif. Ha, dilim dönmedi. Geri döndükten sonra arkadaşlar fazla kalmadan hemen gene yeni bir Sıla yolu başlayacak. Hiç şaşırmayın.
Ailece gidiyoruz bu sefer. Şimdi ben yalnızım. Yanımda kimse yok. Beni yalnız bıraktılar. O zaman beraber gideceğiz. Sıla yolu yalnız havadan olacak. Arkadaşlar Antalya'ya gideceğiz. Ailece gideceğiz. Aydın Bey Kings Palace Oteli'nden 3 oda ayıttırdık. Ailece torun morun çocuklarla oraya gideceğiz. Orada güzel bir izin geçirmeyi düşünüyoruz. Sizler de tabii ki oralarda olursanız, belki de aynı otele giderseniz inşallah tanışırız, görüşürüz. Veyahut da yakında olursanız bana yazabilirsiniz. Ama tabii sen bana yazarsan abi ben Alanya'dayım, gel kahvemi, kahvemi, çayımı iç. Arkadaşlar olmuyor, gerçekten olmuyor. Aileyi de bırakamıyorum. Ama sizler orada yakındaysanız, otele gelmek istiyorsanız buyurun gelin. Bakın burada otobandan sola, ondan sonra devam. Otel oralarda da tabii ki görüşebiliriz. Şimdi mazot durumu nasıl? Oğlum Murat biraz da yola dikkat et ya. Tantana tantana olmuyor bu iş böyle. Mazot alacaksın. Arkadaşlar mazot İsviçre'den almadım. Depom şu anda yarı full. Yani yarı dolu. Avusturya'dan alacağım. Neden Avusturya'dan alacağım? Oradan hem süper dizel alacağım. Kalitelisini alacağım. Ve orada arkadaşlar gerçekten burasında karşılaştırdık mı bir arada 30-40 kuruş oynuyor. Ve oranın da tabii ki bir videosunu çekmiş olurum diye düşündüm. Şimdi ben fazla tantana etmeden, yani fazla konuşmadan bu videoyu size hemen yükleyeceğim. Sizler de çayınızla kahvenizle keyif yapa yapa bunu bir izlersiniz. Ya iş ciddiye döndü galiba. Gerçekten gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar en mühimi bakın, böyle yola çıktınız, otobana çıktınız, dönme şansınız var. Tekrar kontrol edin. Evraklarınızı kontrol edin. Bakın. Şimdi en mühim olan şey, ben kırmızı çorabımı unutmuşum. Problem değil. Kırmızı çorap alırsın. Mavisini de alırsın. Yeşilini de alırsın. Mühim değil. Ama evraklar mühim. Kredi kartı, para mühim. Yani pasaport, masaport bunlar yanınızda oldu mu? Arabanın kağıtları, sigorta kağıdı, kafa kağıdı, yani ruhsat. Bunlar yanınızda olması lazım. Kimlik, tarihleri geçerli olması lazım ve de en mühim olan kredi kartı ve para. Bunlar yanınızda oldu mu? Yeşil çorap da alırsın, kırmızı çorap da alırsın, her şey alırsın. Bunlar yalnız en mühimi, bunları tekrar bir kontrol edin. Ben şimdi buradan arkadaşlar Avusturya'ya doğru yol alıyorum. Navigasyona daha hiçbir şey vermedim. Vermeme de gerek yok. Aslında arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben Türkiye'ye navigasyonsuz da girerim. Artık yani yolları ezberlemişim. Eskiden navigasyon mu vardı? Eskiden navigasyon da yoktu.
Arabanın ön farları da bayağı kuvvetli ha. Burada Thurau geliyor. 1600 metre sonra. Orada müsaadenizle ben şimdi duracağım ve bu videoyu an itibariyle İsviçre antenlerinden YouTube'a yükleyip yolumuza devam edeceğiz. Bunu da bir montajlama yaparım biraz sonra. Ondan sonra yolumuza devam. Kaç dakika oldu? 10 dakika gibi oldu. Çok güzel bir süre. Gelecek videoda arkadaşlar Avusturya'dan gelecek. İsviçre'den Avusturya'ya geçerken o sınırı da bir göstereyim diye düşündüm. Ondan sonra oradan benzin alırken ondan sonra yolcudur Abbas kimseye bakmaz diye bir laf vardır. Yolumuza devam. Burada Thurau benzinliği var. Buradan ben şimdi bir çıkış yapayım. Bu video işlemlerini bir hazırlayayım. Ondan sonra yolumuza devam arkadaşlar. Burada kamyon şoförleri de tabii ki uyuyor. Bakın buralarda hep böyle elektrikli araba doldurma istasyonları açılmaya başladı. Arkadaşlar bazıları diyor bu elektrikli araba gelmeyecek. Bazıları gerçekten öyle diyor. Ama bana kalırsa galiba gelecek gibi gözüküyor. Yoksa neden bu istasyonları her yerlere yapsınlar ki? Burada hemen mazot fiyatına da bakalım. Normal benzin 1.97, mazot 2.1, süper benzin 2.12. Arkadaşlar müsaade ederseniz burada kapatıyorum. Gelecek videoda görüşme dileğiyle. Allah'a ısmarladık diyorum. Bay bay.